Bilim adamlarının bir kısmı e, ani sıcaklıklar farkı nedeniyle e, veya uzun yıllardır denizin kendini e, temizleme konusundaki bir seleksiyonu olarak ifade e, ediyorlar.
İnşallah fidanları bu ay Büyükşehir Belediyesi'ne göndereceğiz. Biz de bu yaz inşallah imalatını yaparız.
Ama e, gerçek olan şu ki şu anda deniz kendini e, yenileme konusunda dışa vuruş yapmıştır.
Hı hı.
Bu noktada da e, Büyükşehir Belediyesi'nin kıyı temizleme araçları e, bir taraftan e, çaba gösteriyorlar.
Sağ olun. İnşallah.
Ancak bazı bölgelerde e, kıyıya vurmanın ötesinde sertleşme e, şeyi oluşturduğu için ayrı bir çalışma ekipmanı gerektirdiği sonucu çıkmış ortaya. E, onunla alakalı da şu anda gerekli girişimlerin başlatıldığı, önümüzdeki günlerde de e, e, Büyükşehir'in elindeki araçlarla mümkün olan temizlemenin yapılıp geri kalan kısımlarını da dışarıdan temin edilecek araçlarla yapılması konusunda bir çalışma arayışı içerisindeler.
Yalova e, Valiliği ve e, Altınova Kaymakamlığı e, bu hususta bir esneme göstermiyor ve ciddi sıkıntıları var balıkçıların. Yani e, şimdi Osman Gazi Köprüsü'nün ayağında tersane var karşı tarafta. Bu tarafta balıkçı tersane e, köprünün ayağında avlanmaya çalıştığında köprüden derhal bir bildirim yapılıyor ve geliniyor, şikayet ediliyor ve en, en düşük ceza dört yüz lira kesiliyor. Şimdi balıkçı zaten biz gittik dinledik kendilerini. Yani oradan o, e, Eskihisar'dan o açılıp gidip orada avlanmaya kalkıştığında zaten üç yüz liralık yakıt harcıyor. Bir de üstüne dört yüz lira ceza aldığı zaman orada e, yakalayacağı balıkla e, cezasını dahi ödeyemeyecek konuma geliyor ve bunlar üst üste e, artar bir şekilde devam ediyor. Sonuçta bunların hepsi kayıtlı, Su Ürünleri Derneği'ne kayıtlı ruhsatı olan balıkçılar. E, bu balıkçıların denizde tanınması adına, mera alanlarında avlanmaları esnasında denizde tanınması adına bir takım tedbirler alınabilir. Yani bir olta balıkçısının köprü ayağına gidip suikast yapacak hali yok. O anlamda da ciddi desteğinize ihtiyaçları var. Çünkü e, istenen randevuları ve dertlerini anlatmak adına ilgili kaymakamlık ve valilikten istenen randevular da verilmiyor. Görüşme de sağlanamıyor. O yüzden çözülmüyor. Dolayısıyla e, hemşehrilerimizin sorunu açısından belediye başkanımıza büyük bir efendim.
Bugüne kadar bize hiçbir randevu talebi gelmedi. Bugüne kadar bize hiçbir randevu talebi gelmedi. Evet değerli arkadaşlar, e, arsa falan satmıyoruz. İçiniz rahat olsun. Burada e, hepinizin bildiği nakliyeciler garajı ile alakalı hukuk mücadelesinin bir parçası. Burada nakliyeciler garajını işleten firma orada e, küçük bir birime yapı kayıt belgesi almış.
Ve o yapı kayıt belgesini gerekçe göstererek şimdi parselin tamamını satın almak istiyor. Mahkeme kararı bizden e, bununla alakalı e, görüş sormuştu. Biz encümen kararıyla ve müdürlük yazılarıyla e, satılamayacağını, kamu hizmetiyle e, ne dönük kullanıldığını gerekçeleriyle izah ettik. Ancak mahkeme bu defa bu satılamayacağı kararının e, encümenden değil meclisten alınarak gönderilmesi gerektiği konusunda bir talebi var. Dolayısıyla bugün de siz değerli meclis üyelerimizin kararına başvurmuş oluyoruz. Nakliyeciler garajını satalım mı satmayalım mı sorusunun cevabını.
İsrail'in Mescid-i Aksa saldırılarını kınayan ortak bildirisi on yedi Mayıs iki bin yirmi bir. İsrail'in Kudüs'te sivil ve savunmasız Filistin halkına yönelik uyguladığı şiddet, baskıcı politikaları ve ibadet özgürlüğünü engellemeye yönelik girişimleri Ramazan ayı süresince ve sonrasında vahim bir boyut kazanmıştır. Mukaddes mekan Mescid-i Aksa, Kudüs ve Gazze'de İsrail güvenlik güçleri tarafından gaz, plastik mermi, uçak ve füzelerle masum Filistin halkına yönelik gerçekleştirilen menfur saldırılar sonucunda iki yüzün üzerinde Filistinli şehit olmuş ve binin üzerinde bebek ve çocuklar dahil çok sayıda masum Filistin'in yaralanmasına sebep olmuştur. Gebze Belediye Meclisi olarak bu zulmü ve hukuk tanımazlığı şiddetle kınıyoruz. İsrail'in Kudüs'e ilişkin Birleşme, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi B M Genel Kurulu kar-, kararları dahil olmak üzere uluslararası hukuka aykırı uygulamalarına karşı uluslararası toplumun daha fazla vakit kaybetmeden etkili ve sonuç verici bir şekilde harekete geçmesi için bütün dünyaya çağrıda bulunuyoruz. Gebze Belediyesi Meclisi olarak Kudüs'ün ve Harem-i Şerif'in statüsünü aşındırmaya yönelik İsrail'in mütecaviz eylemlerine ve Filistin halkının meşru haklarını gasp etme girişimlerine karşı her zaman gerekli tepkiyi vermeye, Filistin davasını ve kardeş Filistin halkının özgürlük, adalet ve bağımsızlık mücadelesini savunmaya devam edeceğimizi en kuvvetli şekilde beyan ediyoruz. AK Parti grubu adına Mahmut Yandık, C H P grubu adına Sait Arslan Çalışkan, İYİ Parti grubu adına Birol Elüstü.
Değerli arkadaşlar, bu parseller üzerinde ya cami var, ya okul var, ya hastane var. E, bağımsız bir konut parseli, ticaret parseli ya da belediye hizmet alanı ya da değerlendirilebilecek bir parsel değil.
E, vergi borcuna mahsuben verilmek istenen yirmi altı tane parsel var. E, tabii şu anda biz e, sizin açıklamanızla öğreniyoruz. Ye, e, öncelikle ben bunu soracaktım, ne kadar borcumuz var diye. E, yetmiş milyon e, ana para ve otuz beş milyon faiz olmak üzere yüz beş milyonluk bir borcumuz var.
O civarda.
Öyle kabul edelim. Yani o civarda.
yirmi sıfır beş bin dokuz yüz elli beş tarihinde Gebze Spor kuruldu ve altmış altıncı yılı Gebze Spor'un. Ee, Dolayısıyla üç gün sonra Gebzespor'un kuruluş yıl dönümü. altmış altı yıl önce kurulmuş bir e, spor kulübümüz ve o günden bugüne Gebze'yi temsil eden bir kulübümüz. E, daha nice başarılarla e, dolu yılları inşallah önümüzdeki yıllarda Gebze'ye kazandırırız ve hep beraber bunun da sevincini yaşarız. Gebze Spor'da Gebze kamuoyunun bir değeri olarak e, karşımızda duruyor. E, bununla beraber Gebze'de Amatör Spor Kulübü'nde mücadele veren başka kulüplerimiz de var tabii ki. E, geçen yılda Gebze Spor'umuza bir maddi destek sağlamış idik. Bu sene de yine müracaat edip bizden maddi destek talep ediyorlar. E, bu konuda görüşleriniz, önerileriniz, sorularınız yoksa bir limit burada belir, e, burada limit belirlememiz gerekiyormuş. E, Gebze Spor ve amatör spor e, eklentisi yapacağız. Bu cümleyi düzelterek şey yapacağız. Bir miktarda diğer spor kulüplerimize de e, zorunlu hallerde yardım edebilmek için.
Başkanım.
Söz almak isteyen yoksa.
Başkanım.
Bu son ifadeniz çok yerinde oldu.
Osman.
Amatör spor kulüpleri de.
Genel bütçe olarak mı bir limit belirleyeceğiz?
Genel bütçe olarak evet. Birol Bey.
Geçen sene e, başkanım geçen sene belli bir miktar yapmıştık ama bu sene miktarı biz belirleyeceğiz anladığımız kadarıyla ama.
Geçen sene de belirlemiştik miktarı üç yüz bin lira olarak geçen sene yardım kararı aldık ve ödendi.
Evet, e, bu sene yani e, daha çok tamam o, yani hatırı sayılır bir rakam olsun ama sizin kafanızdaki Gebzespor ne başkanım? Gebzespor ne olacak? Yani ne yapacağız? E, üst liglere ne zaman çıkacağız? Yani buradaki desteğiniz, sizin e, düşünceleriniz nedir başkanım burada Gebzespor'la ilgili?
Şimdi e, bakın Gebze Spor'la alakalı e, düşüncen nedir sorusunun cevabı tek aslında.
Evet.
Gebze Spor, Gebze'nin altmış altı yıldır temsilcisi olan bir markası.
Ona göre bir destek sağlamamız lazım.
Bunun e, tartışması yok veya bunun neden niçin sorusu yok. Ha, dönem dönem başarılı olmuş, e, inmiş, çıkmış ama ne olursa olsun kurumsal hafıza açısından, aidiyet kimlik e, belirtmesi açısından Gebze'nin bir değeri.
Evet.
Ha, bunun dışında otuz altı tane daha e, amatör kulübümüz e, vardır, olabilir, olmalı da, hiç ona da itirazımız yok. Ama sonuçta e, temsil noktasında şu anda en önde duran hafıza itibariyle, kurumsal hafıza, toplumsal hafıza, aidiyet yönüyle de Gebze Spor e, temsilciliğini devam ettiriyor. Bu noktada da başarısını istemekten başka bir cümle ağzımızdan çıkamaz.
Ona göre bir destek Sağlamamız lazım başkanım.
Bununla alakalı da gereken e, şey çalışmaları, yani yine e, şeyimiz belli. Bizim hukuk çerçevesinde, e, adalet çerçevesinde, hakkaniyet çerçevesinde ya da sorumlulukları paylaşma e, yöntemiyle de olsa vatandaş, devlet el ele, e, bunu sponsorluklarla olabilir, değişik yöntemlerle e, kamuoyunu da bu işin içine çekerek, e, taraftar şeyini destekleyerek, yönetim şeyini güçlendirerek Gebze Spor daha yukarılarda olmalı. Bunun itirazı da yok, tartışması da yok.
Evet başkanım. Biz de diyoruz ki ona göre bir sağlam destek verelim. Hep beraber sağlayalım bunu.
Bu sene bu sene şöyle bir sıkıntı şeyimiz var, durumumuz var en azından.
Çünkü geçen sene bir rakam yok.
Bu sene e, şu anda Bal Ligi'ndeki e, oyun şeyleri de büyük bir oranda, yani yüzde seksen doksan oranla e, okullarda e, veli olanlar bilir. Çocuklara şöyle bir, e, velilere şöyle bir şey geldi. Birinci dönem notlarınızı kabul ediyorsanız ikinci bir daha puan e, imtihana girmeden yıl sonu puanınız sayılacak. Şu anda iki gün önce zannedersem veya e, üç gün önce e, bakanlık bir genelge yayınladı e, amatör kulüplere dönük. E, var olan statünüzü korumak kaydıyla dondur, e, yerinizde kalmayı kabul ediyorsanız bildirin, haklarınız seneye devam etsin. Şu anda da yüzde doksan yani düşme hayali şey olmayanlar buna müracaat edip büyük bir oranda da lig hemen hemen bitecek gibi görünüyor. Yani son üç dört gün içerisindeki spor camiasında dolaşan şey kısım mevcut halini kaybetmemek için mevcudu dondurmanın yöntemine gidecekler. O yüzden bu sene e, mali yönden e, çok güçlü bir şeyi gerektiren durum kalmadı. O yüzden biz yine mevcut e, rutin e, sistemin yürümesi açısından gerekli e, şeyleri yapacağız ama azmimizi, gayretimizi seneye toparlayacağız. Bu sene maalesef bitiyor şeyler.
Dört yüz uygundur başkanım.
Yani ben detayına girmek istemiyorum ama sonuçta spora, spora destek konusunda biz e, şovu sevmediğim için, ama Gebzespor'un borcu yok, onu bilin. E, beş yüz bin lira Gebze Spor ve amatör spor kulüplerine e, yardım konusunda oylarınızı rica ediyoruz. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.